Arkadaşlar ben Esma'ya bir sürü sürpriz aldım arkadaşlar. İçinde dolu dolu eşyalar var. Ama şimdi size de göstermeyeceğim. Bakalım Esma'ya ne almışım ve tepkisi ne olacak? Bakalım, hadi bakalım arkadaşlar. Hadi gösterelim. Saklıyorum şimdi arkama. Esma, Esma.
Efendim?
Sana sürprizim var.
Ne?
Hazır mısın?
Hazırım.
Al bakalım. Bak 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 sana neler aldım. Bak bak aç bakalım neler bu. Ay, beğenecek misin? Neler almışım bakalım. Wow! Beğendin mi?
Beğendim. Yaşasın.
<laughs> Arkadaşlar Esma açıyor. Bakalım beğenecek mi?
Çok iyi.
Bu ne Esma?
Evet.
Günlük.
Günlük.
Evet arkadaşlar, kilidi olan bir günlük aldım. <gasps> Aa, bir kalem kutu çıktı. Başka bir şey yok içinde. Allah Allah, bu kalem kutunun içinde ne çıkacak acaba?
Aa,
Arkadaşlar bir sürü kalem var. Bakalım bakalım. <gasps> Arkadaşlar şunun tatlılığına bakın. Esma bak. Beğendin mi?
evet.
Çok mu?
Evet.
Aa, aç bakalım kalem kutunun içinden neler çıkacak.
Çok beğendim.
Ay arkadaşlar bakın ne kadar tatlı bir kalem.
Bunu da.
Aa, Barbie'li kurşun kalem. Kurşun kalem de değil ama silgili kalem.
Bunu da beğendim.
Ay havuçlu kalem. Allah'ım bakın arkadaşlar.
Bunu da beğendim.
Bakalım daha neler çıkacak.
Unicornlu.
O unicornlu kurşun kalem arkadaşlar bakın.
Kalem.
Ay Barbie'li iki tane kalem çıktı arkadaşlar. Bakın bakın bakın.
Şimdi bu kadar kaldı.
Başka bir de böyle bir mor kalem kutu.
Bunu da açalım mı?
Onu da açalım bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar günlüğümüzü açıyoruz.
Ama benim param var, onu alalım mı?
Kilidi de var. Hayır, gerek yok. Hadi bakalım. Hadi bakalım ne çıkacak içinden. Günlüğümüze merak ettim ben, günlüğümüze bir açılışını gösterelim size. Evet. Ay arkadaşlar bakın. Ben çok severim böyle şeyleri.
Elif Sinem'in var bu Elif Sinem.
Elif Sinem'de bundan mı var?
Evet.
Aa. Ay arkadaşlar kilitli bir günlük.
Hemen açalım mı? Dur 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 dur. Öyle değil Esma'cığım, öyle değil. Arkadaşlar hemen açıp gelelim. Ben bunu açamadım. Her neyse Esma bu. Ay, her neyse Esma bunu al sen. Yani sonra açarız.
Galiba açabilirim.
Hayır hayır kırılır şimdi falan, elimizde kalmasın hiç. Arkadaşlar böyle işte böyle kalemler aldık Esma'ya. Böyle bir günlük aldık Esma hasta diye. Şu an nasılsın Esma?
İyiyim.
İyi oldun mu? Mutlu oldun mu? Evet arkadaşlar.
Ama biraz karnım ağrıyor.
Geçmiş olsun Esma. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Daha fazlasını sizin için çekeceğiz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.